Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım gününüz çok güzel geçmiştir ve haftaya güzel bir başlangıç yapmışsınızdır. Bugün çok verimli bir gün değildi. Açıkçası dünkü videomu izleyenler zaten haberdar konuyla ilgili. Bugün bu pazartesi günü ay neredeyse, hatta neredeyse demeyeyim, gerçekten günün tamamında boşluktaydı. Hala şu videoyu çektiğim zaman diliminde zaten ay hala boşlukta. O yüzden çok da verimli değildi. Başladığımız işleri tamamlamak açısından vesaire, hani hızlı ilerlemek açısından çok güzel koşullar yoktu aslında. Ama size güzel bir haberim var. Bu videoda 7 Kasım Salı gününü konuşacağız ve bu haftanın en güzel, en verimli günlerinden bu Salı olacak gibi gözüküyor sevgili dostlarım. Bu Salı'yı gerçekten çok sevdim. Gökyüzüne çok güzel, böyle hakikaten çok böyle iyi kullanabileceğimiz enerjiler var. Peki neler var? Aslında iki majör etki var. İkisi de çok güzel gerçekten. Bir tanesi Venüs-Plüton arasındaki üçgen açı devam ediyor oradaki enerji. Aslında dün gerçekleşti. Daha doğrusu bugün ben bu videoyu pazartesi akşam çektiğim için tam da şu aralar gerçekleşiyor, tam netleşiyor açı. Ancak salı günü gerçekten çok aktif olacak onun enerjisi. Bir de bunun yanında bir de Merkür-Neptün üçgeni var ki bu da çok güzel bir enerji. Hadi gelin o zaman detaylara bakalım. Ama bu iki majör açıya gelmeden önce Ay'a değinmek istiyorum. Çünkü Ay artık salı günü Başak Burcu'nda olacak. O da birazcık bizi daha böyle detaycı yapabilir. Nasıl diyeyim? Hemen böyle işlere aslında tam böyle pazartesi havasını yaşatabilir bu salı günü. Çünkü işlere başlamak isteyeceğiz. Detay gerektiren bir takım işler varsa özellikle böyle kollarımızı sıvayacağız ve teker teker hepsini halletmek isteyeceğiz ve burada gökyüzü bizi destekliyor. Dolayısıyla hakikaten birçok işi, gerçekten birçok işi halletme şansımız olabilir bu salı günü dostlarım. O yüzden bugünün kıymetini bilelim, bugünü iyi kullanalım derim. Şimdi bakın, Ay Başak Burcu'nda aslında bütün o detay gerektiren, böyle ince detaylara kadar uğraşmamız gereken işleri yapmak için uygun bir enerji. Bununla birlikte böyle hesap kitap işleri aslında maddeyle alakalı olan işlerle ilgili de güzel bir enerji var. Çünkü hem Ay Başak'ta hem bu sefer Venüs ve Plüton arasında da üçgen açı olduğu için aslında burada iki taraftan da böyle destekleyici enerjiler var diyebilirim. Özellikle bakın finansal konularda, yatırımlar konusunda, yatırım yapmak için işte doğru kişiyle görüşme yapmak vesaire gibi ya da finansal durumumuzla alakalı belki de işte ya gerekli kişilerle görüşmek ya da iyi tavsiyeler almak mesela, gerçekten elle tutulur böyle somut tavsiyeler almak için güzel enerji var gün boyunca. Bununla birlikte tabii toprak grubu burada işin içinde olduğu için Başak ve Oğlak çalışıyor gün boyunca burada. Dolayısıyla daha somut adımlar atmak adına aslında güzel bir enerji var. Özellikle parasal anlamda bence kullanmalıyız. Bir şeyler almayı düşünüyorsanız uzun zamandır işte aslında doğru gün bugün olabilir, onu söyleyeyim. Bunun dışında yatırımlar yapmak için vesaire ama özellikle toprak enerjisi belki de gayrimenkulle alakalı olabilir ya da ev almak, satmak, işte bir yatırım yapmak gibi, mesela bilmiyorum böyle konularınız varsa bakın bu salı gerçekten uygun bir gün diyebilirim bu anlamda. Bunun dışında daha genel konuşacak olursak aslında bütçemizi hesaplamak, biraz orada o muhasebecinin yapabileceği işleri bizim de belki de bir parça yapmamız, İşte orada gelir gider tablosu oluşturmak, geleceğe yönelik bir planlama yapmak aslında ama gerçekten böyle bir ne diyelim yol haritasını çizmek aslında ve detaylı bir şekilde bunu yapmak için güzel bir gün diyebilirim dostlarım. Bunu kaçırmayalım. Somut bir plan oluşturabiliriz ve bu plan gerçekten bize iyi bir böyle yol rehberi olur aslında. Bunlar cepte. Ayrıca akşama doğru Ay Jüpiter'le de güzel bir açı kuracak. Burada yine destekli açılar var. O yüzden diyorum ya bu salıyı ben çok sevdim. Hakikaten salı günü başlayacağımız birçok işi hem hızlı halledebiliriz hem böyle orada incik cincik böyle detaylarla uğraşmamız gerekse bile bunları başarabiliriz gibi görünüyor. Tabii bu bahsettiğim enerji burada söz konusu Venüs olduğu için sadece parayla ya da finansal konularla alakalı olmayabilir. Burada tabii ki ikili ilişkiler için de aynı şeyleri söyleyebiliriz. Yani orada ikili ilişkilerindeki o dengeyi sağlamak, ince ayarları yapmak vesaire, geleceğe yönelik güzel bir planlama yapmak ilişkinin gidişatıyla alakalı için mesela güzel bir enerji var diyebilirim. Peki bunun dışında bakın bir diğer başka bir majör açı daha var. Merkür-Neptün üçgeni. Burada önemli bir enerji. Burada biraz daha farklı konulardan bahsedebiliriz. Nedir? Merkür-Neptün üçgeni. Neptün balıkta, Merkür akrepte. İkisi de su burcu olduğu için aslında çok da duygularla alakalı ve özellikle yaratıcılıkla alakalı. Ki Venüs de bu arada yaratıcılıkla alakalı ve Venüs'ün de Plüton'la güzel bir açısı yine aynı güne denk gelmesi bence çok kıymetli bu anlamda. Yaratıcılık gerektiren bir iş yapıyorsanız sizin için çok verimli bir gün olabilir salı günü, bilginiz olsun. Ama genel anlamda konuşacak olursak o ilham perisi vardır ya, hepimize uğrayabilir bugün, bu salı günü çok enteresan fikirler gelebilir. Daha önce düşünmediğimiz çözümler mesela, bir takım meselelerimiz var, bir türlü içinden çıkamıyorduk, düğüm olmuş ama Bir anda böyle çok farklı bir çözüm yolu aklımıza gelebilir. Merkür zihin dünyamızı anlatıyor. Burayı unutmayalım. Dolayısıyla aklımıza gelen fikirleri bugün, bu salı günü not alalım ve ciddiye de alalım. Belki biraz çılgın gelebilir. Bir taraftan Uranüs karşıtlığı da hala devam ediyor Merkür'le. Uzaklaşan da olsa o enerji de var işin içinde. Sıra dışı bir çözüm fikri olabilir bu. Ancak Neptün'ün desteği burada çok önemli. Yaratıcı çözümler bulabiliriz biz bu salı günü. Bu da çok kıymetli. Bunun dışında tabii ki Merkür, Neptün üçgen yaptığı için aslında inancımızı güçlendiren, merhametimizi, şefkatimizi aslında daha da böyle yükselten bir takım çalışmalar yapabiliriz, bir takım eylemlerde bulunabiliriz. Bunlar için gerçekten güzel bir zaman diyebilirim. Orada çok güzel ilham gelebilir Neptün'den. İlahi anlamda bir mesaj bile gelebilir. Çünkü Merkür biliyorsunuz mesajları getirir aslında. İletişimle alakalı bir gezegen. Neptün de çok ilahi enerjiyi anlatan bir gezegen olduğu için dolayısıyla belki de içinizde böyle bir soru var. Hani çok aklınızda olan ve cevabı aradığınız bir sorudur bu. Biraz daha manevi anlamında burayı düşünürsek eğer, evet, o sorunun cevabını alabiliriz. Biz bu salı günü bir sembol, evren bizimle konuşabilir. Gerçekten bu anlamda bir yol gösterici bir sembolle karşılaşabiliriz. O yüzden birazcık böyle gözlerimizi dört açalım derim. Genel anlamda da Merkür'ün temsil ettiği konularda aslında ilahi destek vardı diyebiliriz biz bu üçgen için. Merkür'ün temsil ettiği konular nedir? İletişimle alakalı bütün konular. Dolayısıyla iletişimle alakalı belki biriyle önemli görüşmeniz vardır. Belki bir sunum yapmanız gerekiyordur. İşte emek verdiğiniz bir proje vardır ve onu artık sunmak istiyorsunuz. Dış dünyaya göstermek istiyorsunuz. Belki sosyal medyada duyurmak istiyorsunuz. Bakın bütün bunlar için gerçekten uygun bir gün diyebilirim. İletişim anlamında güzel etkiler var. Biraz daha merhametli, biraz daha şefkatli bir dil kullanmaya müsait oluruz biz bu salı günü. Bu anlamda da bu salının enerjisini gerçekten sevdim dostlarım. Evet, 7 Kasım salı gününü konuştuk. Bu haftanın en iyi günlerinden bakın. O yüzden maksimum verim almaya çalışmalıyız biz bugünden derim açıkçası. Kendinize çok iyi bakın. Ve yarın akşam yeniden görüşmek dileğimle. Yarın gündüz ben de sizin için 2 tane videoyu hazırlamayı planlıyorum, çekmeyi planlıyorum. Bunu başarabilirsem eğer linkleri hemen paylaşırım. Venüs burç değiştiriyor yakında. Terazi burcuna geçiyor. Merkür de yakında yine burç değiştiriyor bu hafta içinde. Yay burcuna geçiyor. Bu iki gezegenin o geçtiği burçlardaki o transit yolculuğuyla alakalı detaylı videolar hazırlayıp size sunacağım. İnşallah faydalanırsınız sizler de. Evet, kendinize çok iyi bakın. Yarın akşam yeniden görüşelim. Sevgiyle kalın.